Şimdi
Neyin tribine giriyorsun?
Araba böyle bir şey. Hakikaten ne olduğunu bilemiyorum. Ben ilk defa böyle bir model görüyorum. Küçük bir araba böyle. Jeep görünümlü küçük bir araba. Jeep görünümlü taksi gibi bir şey yani. Bavulları sığdıramadık arkaya. Şu an yeni bir araba bakıyoruz.
Ya ben sen.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Bakayım ara, arabamızı aldık.
Ben gözükmüyorum amına koyayım.
Neredesin lan?
Buradayım kanka.
Yolculuk başlasın.
Arabayı aldık.
Ha, macera başlasın ha.
Araba böyle. Ahmet'le aramızda bir kıl tanesi kadar mesafe var.
<laughs>
<laughs>
Bunlar burada dava.
Şey herhalde go kart amına koyayım.
Kogar'ın deli olan.
Adam bavulu o kadar seviyor, kucağına taşıyor.
Beyler Beyler bir yemek istiyor, yemek istiyor musunuz yoksa direkt
Grand Canyon'a doğru beş yüz elli sekiz kilometre.
Kanka bak orası National Park ya, oraya belki üyelik üyelik lazımdır, ben sana söyleyeyim.
Ya hayır, üyelik değil de girince belki
Üyelik Türkiye mi oğlum burası? Her yerden para alsınlar.
Paralı paralı için değil ya, belki rezervasyon.
<laughs>
Evet, saat.
Mert uyuyor mu lan? Ha? Lan ne güzel amına. Siz uyuyun ben süreyim.
Belki bunu önceden
Ne güzel İstanbul be.
bunu önceden konuştuk zannediyorum.
Arabayı göremiyorum. Kanka dur. Hamdi. Arabayı göremiyorum kanka.
Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı?
Dodge.
Diyorsun bayağı.
Dodge.
on yirmi dört saat.
Char Charger kanka.
Biz hala yoldayız.
Abi kaç kilometre gittik daha, kaç kilometre gittik?
Direkt böyle göbekten dalamaz mıydın? Niye böyle geçiyorsun?
Arkadaşlar son yirmi dört kilometre.
Harbiden hepsi
Las Vegas.
ben bin beş yüz tane var.
Burası da Boulder şehri. Las, Las Vegas yolu.
Allah
Abi bu adam salak ya.
Gerçekten onun bile çarpmaz.
Oğlum şu araba sarhoş musun amına?
Sarhoş olabilir bu arada. Ne yapıyor lan?
Bu kafayı yemiş.
Yarrağı yemiş. Sen ona çok yaklaşma bence.
Bak mecburen yaklaşacağım çünkü ben sağdan gideceğim.
Bu adama en çok yaklaşan yarrağı yer.
Şu an Las Vegas'tayız. Otele yerleşiyoruz. Otele yerleşmek için otele doğru yürüyoruz. Flamingo Otel. İki gece burada kalacağız. İki gecenin ardından Los Angeles'a geçeceğiz. Şu an için otel bayağı istihamlı görünüyor. Bayağı büyük yani. Çevresi de çok iyi. Zaten merkezde yer alıyor. Çok güzel, hoş. Buradaki insanlar epey ilginç. Bakalım. Flamingo Casino Hotel is that one? Mert kardeşimle şu an resepsiyonu arıyoruz. Mert, muhtemelen burası. Bayağı iyi. Arkada cümbür cemaat. Burada gece sabahı yok, her gün aynı. Daha çok gece gören insanlar.
Ya böyle bir şey söylersen abla ben gay diyeceğim haberin olsun. <laughs> Video çekiyormuş abi.
<laughs> Kardeşim burada kal.
Veriyorsun, tık veriyorsun bu.
On bir şey. <laughs>
Get everybody.
Eyfel Kulesi de var orada. Burada çakma bir Eyfel Kulemiz var. Şu an insanlar hala yok. Eski. Bu herhalde dünyanın en pahalı kazinosu.
Böyle sıra dışı bir A V M. Panorama A V M. Su tanrısı Tele. Yani şöyle gidelim mi kanka? Ama nereden çıkacağız? Arkasını bulamamız lazım. Kanka burası da mı gece canlı ya? Böyle gece hareketli acaba acaba? Böyle bambaşka bir A V M.
Kanka burada iki saat dolan
Daha devam ediyor abi. Gidiyor, bitmiyor bir türlü ya. Fotoğraf çekilecek misin? Öylesine bir yer. Casino Hotel.
O.
Burası bildiğin Las Vegas'ın
Life is free.
Burada bu gece kumlar su gibi akıyor. Ha bu Asyalı da şey. Buraya gelelim mi? Mert Bey buyurun.
Oo.
<laughs>
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Oldu. <laughs>
Ben sigara istemiştim. Gelmedi o ya. <laughs>
Bence burada telefonla çekme kanka.
Hepsi Asyalı abi. Hala Caesar Saraydayız. <clears throat> Ha, güvenlik geliyor. Abi just walking around. Bir sarayın odasına geldik. Kanka buradan tutuklama çıkmamız yok mu? İki tane kaçak.
İki kaçak var.
Su var, su içecek mi burada? İçecek mi su?
Ha?
Su içecek mi? Sebil var.
Yok kanka ya, yok kanka ya şimdi. <laughs> Ha iki kaçak var, üstüne suyu içtiler demesi anladın mı yani?
Hırsızlık yaptılar üstüne. <laughs> Ya şu aynada bir kendimizi görelim.
Saraylarda geziyor. Saraylara layığız da biz aslında, neyse.
Nereye Ben seni saraylarda yaşatıyorum.
<laughs> Aha, aha. Burası açık. Ben buraya girme hakkına sahip.
Bakalım inşallah. Bence biz buraya da girme hakkına sahip değildik ama nasıl girdiyse girdik ama psikolojik. Otelimizin manzarası. <laughs> Böyle muhteşem ötesi bir şey.